Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir hayatta kalma oyunu çıktı arkadaşlar. Şu an erken erişimde. Tabii ki biraz daha düzeltmeler yapılacaktır illaki. Bu oyunu daha önceden bilgisayar versiyonu, yani P C versiyonu kanalda çekmiştim arkadaşlar. Bayağı uzun bir süre önce. E, mobil versiyonu çıkmış e, arkadaşlar. Bugün buna bir girişimizi yapacağız. Oyunu şöyle bir solo seçeceğiz. Normal hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Nasıl P U B G Mobile'de olduğu gibi. Yalnız bu biraz daha farklı. Böyle nasıl söyleyeyim size? E, tava, tencere falan kafaya geçirebiliyorsunuz. <laughs> Değişik bir oyun. Tabi silahlar falan eski arkadaşlar. Şöyle bir girişimizi yapalım. Maçı buldu bu arada. Scar falan var. Şöyle müziğimizi kapatalım abi. Oyunumuzu, girişimizi yapıyoruz zaten. Girdik abi. Ekrandan kontrolleri kaldır. Hemen maçın bir yerinden, haritanın bir yerinden başlıyoruz direkt. Gördüğünüz gibi. Tabii hemen loot yapmamız lazım. Tuş ayarı falan sadece üç parmak ayarı yaptım ben. Yani otomatik. Başka hiçbir şey yapmadım. Yerlerini falan değiştiremiyorum şu an. Büyük bir ihtimalle o da e, nasıl söyleyeyim size, bu erken erişim olayı bittikten sonra onları da düzeltirler diye düşünüyorum. Silah bulmam lazım. Tabanca buldum. Şimdi şarjörünü değiştirelim. Hani genel manada oyun güzel duruyor. Onu da söyleyeyim. Hani P C versiyonundan biliyorum ama tabii biraz daha düzeltirlerse iyi olur. altmış F P S var. Şu an altmış F P S aldım ben. Bazen ufak droplar giriyor gibi. Ana! Flare gun. Allah Allah. Flare gun nerede? Çantada mı? Flare gun'ı almadık mı? Alalım. Silahın yerini aldık. Atabiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Dışarı çıkayım. Aa. İlk, ilk zonda atamıyor. Ses. İlk alanın daralması lazım. Bu nasıl bir şey ya? E ben şimdi biri gelirse ne olacak? Ha, pompalı buldum. Bakayım. Balkon yok mu? Yok.
Yani evin evlerin işleri falan güzel bence. Zaten P C versiyonunu oynadıysanız arkadaşlar bu haritayı biliyorsunuzdur. Yukarı çıkabilir miyim? Aa, şurada bir şey var. Bombaya benziyor sanki. Aynen. M yirmi dört grenade mi? Bomba. Çıkamıyor muyum? Dur bakayım. Çıkmam lazım ya. Orada şey var. Ben çıkamadım. Neyse. Loot koymuşlar ama oraya. Kapı açılıyor mu? Aha, açtım. dört x. Alalım. Buraya bak. Çantam yok ya. Niye böyle oldu? Mermiyi niye alamıyorum? Çantada çok yer var. Şey var diyor ama. Nasıl? Ee, adam geliyor. Abi çanta bulmam lazım ya. Çok yakından silah sesleri geliyor ama. Bu arada böyle ufaktan böyle maymun gibi bir şey de olabiliyorsunuz oyunda arkadaşlar. Evet. Bombayı da atalım. Almıyor ya. Bunun bir şeyi var demek ki. Bilmiyorum niye almıyor ama. Biz bu araziden çıkalım yavaş yavaş. Buraya girmişler. Aha. Aç. Hmm, alamıyoruz. Lan çanta bulmak bu kadar zor olmasa gerek ya. Ha, kask buldum. Alan mı daraldı mı? E, kaskı takmadım. Evet, alan daraldı. Şeyi bir deneyelim mi? Attık abi. Bur- buralara girmişler bak. Neyse biz bir uçağı merak ediyorum nasıl gözüküyor.
Gel bakalım fişekçik. Hani güzel, grafiksel olarak güzel tabi, bazen F P S düşüklüğü oluyor arkadaşlar. Nereden benim fişek? Burada. Silah mermisi yok yalnız ya. Uçak. Daha yeni geliyor. O ne lan öyle? Ne oluyor? Oğlum. Evet ya, benim airdrop ha, nereye indi? Böyle bir şey olamaz. Karşıya indi. Adam gördüm sanki. Aynen. Of. Tek attım. Oğlum. Bu benim lootum. Pompalı iyiymiş bu arada. Oğlum sırtımdaki şey ne? <laughs> Değişik bir şey var sırtımda. Aha. A K. Oo. Gece skopu var. Aa, keskin nişancı var. Bir dakika. Kar doksan sekiz. Şöyle bir skop açsak. Lazer lan bu. Lazeri ne yapayım? altı x var. Ha, altı. üç x. altıyı taktı mı? Ha, takmış. on on altı. Sırtındaki şey böyle bir ortaya bir şey falan mı koyuyor? Ne yapıyor anlamadım ki.
Buraya bir kurayım şunu ya. Herhalde şu. Ben bomba attım. Bombaymış. Hop. Tepeden mi vurdu lan beni o? Böyle canavar olalım. Hızlıca koşalım arkadaşlar. Şu şekilde. Alana girmem lazım. Buradan geçelim. Oldu lan. Soluk soluğa kaldı. on bir kişi kaldı. Adam görmek biraz zor gibi. Dikkat etmek lazım. Ben kaskı yeniledim. yedi altmış. O adam buralarda bir yerdeydi sanki. Eski keskin nişancı şeyi lan. Dürbünü sanki. Bu arada oyunu arkadaşlar Discord duyurular kısmından indirebilirsiniz. Link bırakacağım oraya. Aha, bir şey indirmişler. Yo, ateş yanıyormuş. Son yedi. Şu taraflardan bir ses geliyor abi. Arkadan gelen var mı? Onu merak ediyorum. Arazi boş gibi. Allah'ım bir şey iniyor. Hop. Allah, vuramadım.
Aha bayıldı. Lan ne oluyor? Aa, oğlum özel gücü falan mı var o adamın? Ne yaptın dayı? <laughs> Onu da başkası vurdu. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Yani oynamak lazım. Yani güzele benziyor. Tabii şu an erken erişimde daha da iyileşeceğini düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.